Buyurun efendim.
Sizi gördüğüm iyi oldu. Sınıftaki sertliğime anlayış göstermiş olacağınızı ümit ederim.
Suçlu değildim.
Ama geç kalmışsınız.
Sebebi vardı. Dikkatsiz birinin sebep olduğu bir kaza yüzünden yeni ders kitaplarımı ancak bu sabah alabildim. Geç kalışım bundandı.
Söyleyebilirdiniz bunu.
Sormadınız ki.
Haklısınız. Buyurun kitabı.
Müsaadenizle.
Durun lütfen. Özür diliyorum işte. Buyurun kitabı.
Teşekkür ederim efendim.
Buyurun. Mendilimi kullanabilirsiniz.
Teşekkür ederim. Mendille temizlenecek gibi değil. Şu halime bakın.
Kasten yaptılar bunu gördüm. Şikayet etmiyorsunuz gene de.
Şikayet edilecek bir durum yok. Ama neden yaptılar, sebep bulamıyorum.
Onlardan ayrı bir dünyanız var sizin. Sebep de bu. Evinize kadar götüreyim sizi. Buyurun.
Teşekkür ederim. Evim şurası efendim.
Yakın yerlerdeymişiz demek. Ben de hemen karşıda oturuyorum.
Aslında çok uzağız efendim. Allah'a ısmarladık.
Güle güle.
Lale, bir dakika lütfen. Öğrendiğime göre şimdiye kadar hiçbir baloya iştirak etmemişsin. Doğru mu?
Evet.
Peki ya şimdiki baloya?
Buna da gitmeyeceğim efendim.
Neden? Fakültenin göz bebeği bir talebesin. Üstelik her sene iftihar listesine geçmişsin. Eğlenmeye en çok senin hakkın var.
Teşekkür ederim efendim. Ben gitmemeye karar verdim.
Peki seni aramızda görmenin bizi memnun edeceğini söylersem kararını değiştirmez misin?
Maalesef efendim.
Sebebini merak ediyorum doğrusu. Hem unutma, bu senin son senen ve son balon.
Gelemem hocam. Çünkü baloda giyebileceğim bir elbisem yok.
Bunu düşünemedim. Özür dilerim Lale.
Rica ederim, müsaadenizle.
Lale,
Buyurun.
her şeye rağmen seni baloda görmek isterdim. Seni bekliyordum Lale. Hoş geldin.
Ama geleceğim dememiştim ki size.
Biliyorum. Ama içimde bir ses geleceğini söylüyordu bana.
Ne renkli bir dünya. Kim bilir nasıl eğleniyorsunuz.
Sen gelmeden değil Lale.
Herkes bize bakıyor hocam.
Gel öyleyse dans edelim.
Aa, kül kedisi balomuza şeref verdiler. Şu işe bakın çocuklar. Murat Bey ilk dansını bizim zavallı Lale ile yapıyor.
Acımıştır belki.
Merhamet aşktan kuvvetlidir.
Senin kuş başka dala konacak galiba Alev.
O dalı kırmasını bilirim ben.
Çok heyecanlıyım. Arkadaşlar, müzik, ışıklar. Sanki bir rüya alemindeyim.
Benim ilk balom değil ama ben de aynı şeyleri hissediyorum Lale.
Ama hocam siz...
Bana bu gece ismimle hitap etmeni istiyorum.
Her zamanki sınıra geldik.
Bu sınırı aşmak, seni her şeyinle tanımak isterdim.
Bu sınır benim içimde. Aşılmasını istemiyorum.
Korkuyor musun yoksa?
Korkuyorum.
Neden Lale?
Bana yasak bu duygular. Ahtım var. Kavlim var benim. En mühimi ablama karşı ödevim var benim.
İşte bu yüzden seni takdir ediyor ve çok beğeniyorum. Küçüğüm benim. İnsanlara güvenimi kaybetmiş, hiçbir kadını kalbime sokmamayı ahdetmiştim. Yaramı sardın küçüğüm.
Mesleğim olacak bu zaten.
Ama hekimim değilsin.
Ya neyini?
Küçük sevgilimsin. Sen yokken bu sandal ve Salih Reis'le yalnızlığımı paylaştım. Şimdi ise mutluluğumu paylaşıyorum.
Ne güzel şeyler söylüyorsun.
İçimden geldiği gibi. Dop doluyum seninle. Hiç boş yer kalmamalısın.
Hey çocuklar! Çocuklar hadi balıklar hazır! Hadi! Durun canım, durun! Acıktınız değil mi? Arsız kediler sizi! <laughs> Hadi afiyet olsun.
Salih Reis bizim için almış bu balıkları. İsimlerimizi koymuş onlara. Bu Murat, bu Lale.
Bu cins balıklar beraber doğup, beraber ölürler Lale. Benimle evlenir misin?
Evet. Bin defa evet Murat. Fakat diplomamı aldıktan sonra dersem kızar mısın? Bekler misin?
Ölünceye kadar beklerim seni.
Ömrüm seni sevmekle nihayet bulacaktır.
Yalnız senin aşkınla ruhum solacaktır.
Son darbeyi kalbim yine ismin olacaktır.
Yalnız senin aşkınla ruhum solacaktır.
Şerefe.
Bu defa neyin şerefine içeceğiz küçüğüm?
Ablamla evlenmenizin şerefine.
Hayır. Hayır! Hayır.
Evet. Evet. Duydum ki gidiyormuşsun.
Gitmiyorum. Kaçıyorum.
Kaçmakla neyi düzeltebilirsin? Ablam seni seviyor. Onu yaşatan da bu. Merhamet et. Zaten kaç günlük ömrü kaldı. Ölünceye kadar olsun onu avutmaktan ne zarar göreceksin?
Yapamam bunu. Seni bu kadar severken başkasıyla evlenemem, ona karım diyemem. Bunu benden isteyemezsin.
Peki Murat. Git öyleyse.
Giderken şunu bil ki, arkanda iki ölü bırakıyorsun Murat.
İki değil, üç ölü. Sensiz yaşar mıyım sanıyorsun? Sensiz yaşayabilir miyim söyle.
Ablamın hastalığı nasıl oldu enişte?
Sen de doktorsun. Bu hastalık tamamen geçmez. En kuvvetli ilacı moraldir.
Eğer ablamın morali bozuksa sebep sensin enişte. Ona güç veren sendin.
Bende verecek hiçbir şey kalmadı.
Neye yaradı o zaman? Ben ablamı yaşatırken seni öldürmek istemedim Murat.
Yarama neşter vurma doktor.
Yaralar kapanır, insanlar değişir. Ben de değiştim. Bak, küçük sevgili büyüdü enişte.
Evet, görüyorum.
Söz ver bana, değişecek, eski Doktor Murat olacaksın. Bunu senden düğün hediyem olarak istiyorum. Murat!
Murat mı? Murat çoktan öldü.
Hayır, Doktor Murat ölmedi. Unuttun mu? Ben senin küçük sevgilinim. Değil mi oğlum? Hayatı tehlikede ve onu ancak sen kurtarabilirsin, sen!
Oğlumuzu ancak bu eller kurtarabilir Murat. Bu eller. Yalvarırım yap bunu.
Allah'ım, güç ver. Oğlumu bana bağışla.
Hadi bakalım. Geç kalmayın ha, sonra balıklar soğur.